Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Esselatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün itibariyle Allah nasip ederse Bina kitabına başlayacağız. Bina kitabı sarf ilmine dair okutulan ikinci kademede bulunan bir kitap. Yani Emsile kitabından sonra okunması gereken bir kitap. Bu kitabın müellifiyle alakalı herhangi bir bilgimiz yok. Ancak Osmanlı döneminden itibaren ilmi kurumlarda çokça tercih edilen ve hemen Emsile kitabından sonra okutulan bir kitap. Bildiğiniz gibi biz sarf ilminde kelimeyle ilgileniyorduk. Ee, Emsile kitabında ne yapmıştık? Elimizde bir kelime vardı, mastar kelime. Bu kelimeden farklı farklı manalar türetmeyi öğrenmiştik. Örneğin elimizde bulunan bir nasrun mastarının nasıl fiili mazi yapıldığını, yani geçmiş zamanda yapılan bir eylemin nasıl ifade edileceğini öğrenmiştik. Biz kısaca Emsile kitabında bu şekilde kelimelerin sigası ve türlerini gördük. Bina kitabında ise kelimelerin yapılarını inceleyeceğiz. Daha çok kelimeleri harf bakımından inceleyeceğiz. Ee, mesela Emsile kitabında çokça örneğini gördüğümüz nasara fiili üç harfli bir fiildir. Ancak biz Bina kitabında göreceğiz ki Arapçada dört harfli, beş harfli ve altı harfli de fiillerimiz mevcut. Bugün ise kitaba giriş yapmadan önce çok özet bir şekilde biz Bina kitabında kısaca ne öğreneceğiz ve neleri göreceğiz, bununla alakalı bir bilgi edinelim. Öncelikle bu kitabın faydası ve okutulmasındaki amaç bize kelimelerle alakalı genel hükümler verir. Yani bizim binada toplamda otuz beş tane babımız vardır ve bu babtan her bir babı, yani bir grubu bir kelime oluşturur ve Arapçadaki bütün fiillerin bu otuz beş tane babtan herhangi bir tanesine girmesi gerekir. Dolayısıyla biz Arapçadaki kelimeleri icmalen burada kalıplarını görmüş oluruz. Şimdi biz fiilleri harfleri bakımından inceleyeceğimizi söylemiştik. Öncelikle biz kelimeleri iki kısma ayırırız. üç harfli olanlar ve dört harfli olanlar. Bazı kelimelerimiz vardır ki bizim üç harflilerdir. Mesela nasara gibi, haraca gibi, feriha gibi. Bazı kelimelerimiz ise dört harflidir. Mesela dahrace gibi. Ama e, bu oluşan üç harfli ve dört harfli olan kelimeler asıl ve kök harfleriyle oluştukları için bunlara biz mücerret deriz. Yani herhangi bir fazlalık kendisinde bulunmayan. Çünkü neden? Biz ileride göreceğiz ki bu üç harfli ve dört harfli olan kök harfli kelimelerin üzerine bazı harfler eklenerek farklı bablar oluşturuluyor ve bu bablarda bize farklı manaları elde etmemizi sağlıyor. Öncelikle bizim sürekli takip edeceğimiz bir şema var. Bu şema bize otuz beş tane babın hepsini bütün özellikleriyle beraber göstermekte.
Öncelikle kısaca bu şemayı bir tanıtalım. Üstten alta doğru otuz beş tane babımız zaten sıralı bir şekilde yazılı. Ee, yanlarında ise biz bablara dair vezin, mevzun, alamet, bina ve misalini görmekteyiz. Peki bunlar ne anlama gelmekte? Vezin ve mevzunu Emsile kitabında aslında görmüştük. Mesela faale kalıbının fiili mazi için olmasını ve bunun da geçmiş zamanı delalet eden bir kalıp olduğunu görmüştük. Ve elimizde bulunan bir kelimenin bu kalıba getirilerek nasıl o manayı elde edeceğini de görmüştük. Örneğin harace fiili çıktı anlamındadır. Bizim ismi fail kalıbımız, yani eylemi yapan kişiyi adlandırdığımız kalıp ise failün kalıbıdır. Harace fiilini buna kıyasladığımız zaman da biz haricün kelimesini elde ederiz. Ve kalıbın kattığı manayla artık haricün kelimesi bize çıkan kişi anlamını vermektedir. İşte burada tam olarak vezin ve mevzundan bunu kastederiz. Yani veznimiz bu bapta gelen, bu grup içerisinde bulunan kelimelerin kalıplarıdır. Mevzun ise getirdiğimiz örneğin kendisidir. Alamete geldiğimiz zamanda ise bu vezin mevzunla alakalı şöyle bir şey göstermemiz gerekiyor. Biz üç harfli ve dört harfli olan kelimelerin harflerini tam olarak zapt etmek ve hangisinin önce hangisinin sonra geldiğini ve hareke sükunlarını belirtmek için harflerini isimlendiririz. Örneğin üç harfli bir fiilin birinci harfini faul fiili, ikinci harfini aynel fiili, üçüncü harfini ise lamel fiili olarak isimlendiririz. Ama elimizdeki kelime dört harfli ise birinci harfini faul fiili, ikinci harfini aynel fiili, üçüncü harfini birinci lamel fiili, dördüncü harfini ise ikinci lamel fiili olarak isimlendiririz. Bildiğiniz üzere Emsile kitabında görmüştük. İsmi fail kalıbı failün, ismi mef'ul kalıbı mef'ulün şeklindedir. Burada da aynı şekilde devam etmekteyiz. Bütün kelimelerin kalıplarını faale fiili üzerinden gösteririz. Mesela üç harfli bir fiil düşünelim. Feriha fiili olsun. Bu fiilin birinci harfi olan fa, faul fiili, ikinci harfi olan ra harfi aynel fiili, üçüncü harfi olan ha harfi ise lamel fiili olarak isimlendirilmektedir. Kelimemiz dört harfli ise örneğin dahrace fiilinde olduğu gibi birinci harfi olan del harfi faul fiili, ikinci harfi olan ha harfi aynel fiili, üçüncü harfi olan ra harfi ise birinci lamel fiili olarak, dördüncü harfi olan cim harfi ise ikinci lamel fiili olarak isimlendirilmekte. Biz vezin ve mevzundan tam olarak bunu kastederiz. Yani eğer bizim üç harfli bir kelimemizin kalıbı faile ise bu örneğimizde feriha olacaktır. Ya da dört harfli bir kelime düşünüyorsak ve bunun kalıbı fa'lele ise vezinde, mevzunda ise dahrace olacaktır. Şemamızın diğer özelliklerine geçtiğimiz zaman da birinci blokta vezin, İkinci blokta ise mevzunühü yazıyor. Bunları zaten işledik. Üçüncüsünde ise alametühü.
Yani bu bapta, bu grupta bulunan kelimelerin fiillerinin alameti. Peki alamet ne demek? Şimdi bu biraz daha bizim aslında bina kitabında işleyeceğimiz e, konuların bize mantığını vermekte. Onun için şu şemaya gidelim. Burada gördüğünüz gibi iki grupta fiillerimiz var. Katele yaktülü, hadara yahduru, nasara yansuru. Baktığınız zaman da bunların fiili mazi ve fiili muzari olduklarını görüyorsunuz. Birinci fiilimiz olan katele yaktülü fiili mazi ve fiili muzari. İkinci fiilimiz hadara yahduru yine aynı şekilde fiili mazi ve fiili muzari. Nasara yansuru ise yine aynı şekilde fiili mazi ve fiili muzari. Baktığınız zaman da bunların fiili mazilerin hepsinin aynı kalıpta olduğunu görüyoruz. Katele, hadara, nasara. Hepsinin birinci, ikinci ve üçüncü harflerindeki harekeler aynı. Fiili muzarilerine geçtiğimiz zaman da yaktülü, yahduru, yansuru. Yine aynı şekilde hareke ve sükun bakımından hepsinin aynı olduğunu görmekteyiz. Dolayısıyla bu üç tane kelimenin lafzi olarak bir ortak yönü mevcut. İşte biz buna alamet diyoruz. Yani bir bapta bulunan, bir grupta bulunan kelimelerin lafzi olarak e, ortak noktalarına biz alamet diyoruz. Yani bir bab var, bir grup var ve bu grupta bulunan kelimeler niye aynı çatı altında toplanmış? İşte bunun sebebi bunların hepsinin <clears throat> alametinin aynı olması. Peki bunların alameti nedir? Buraya baktığımız zaman da biz inşallah derslerimizde göreceğiz. Bu kelimeyle biz neye bakıyoruz? Bunların aynel fiiline bakıyoruz. Yani aynel fiili dersin başında da söylemiştik. Ne demekti? Kelimenin ikinci harfi. Katele yaktülü, hadara yahduru, nasara yansuru. Bakın fiili mazilerinin aynel fiili, yani birinci örneğimizde katele fiilinde ta harfi, ikinci örneğimizde hadarada dat harfi, üçüncü örneğimizde ise sat harfinin hepsinin aynı harekeli olduğunu görüyoruz. Yani hepsinin harekesi fethalı. Fiili muzarilerine baktığımız zaman da bunların aynel fiili nedir? Tabii ki gaf harfi birinci örnekte değil. Çünkü biz kelimenin ikinci harfi aynel fiilin diye isimlendiriyoruz. Ancak burada yaktülüye aslında bir harf eklenmiş. O da ya harfi. Bu ya harfi muzaraat harfi dediğimiz bir harf. Bunu inşallah zaten derslerimizde bu ziyade harf meselesinde inceleriz. Bizim burada esas olarak göreceğimiz ise e, kelimenin fiili mazi kalıbıdır. Çünkü fiili mazi kalıbı kelime türleri arasında en yalın olan kalıptır. Dolayısıyla yaktülü fiilinde bizim aynel fiilimiz burada ta harfidir.
Çünkü dediğim gibi fiili mazi kelimenin el yalın halidir ve fiili mazide aynel fiili ta ise fiili muzaride de aynı şekilde ta harfi olmaktadır. Çünkü biz zaten bu isimlendirmeyi yaparken kelimenin asıl harflerini göz önünde bulundurarak yapmıştık. Yani kısacası katele yaktülü fiilinde fiili mazide aynel fiili fethalı, fiili muzaride ise aynel fiili ötreli. Diğer örneklerde bu şekilde ya hadara yahduru, nasara yansuru. Bunların gördüğünüz gibi fiili mazi ve fiili muzarilerinde aynel fiilinin aynı harekede olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla bunların bir ortak özellikleri mevcut. Buna biz alamet diyoruz. İkinci gruba geçtiğimiz zamanda ise burada biz yine aynı şekilde üç tane fiil görüyoruz. Şecca'a yüşecci'u, beddele yübeddilu, nezzele yunezzilu. Bunların da yine fiili mazi ve fiili muzarilerine baktığımız zaman da orta harflerinin şeddeli olduğunu görüyoruz. Yani bunları açtığımız zaman da tabii ki toplamda dört harf oluyor. Şecca'a, mesela bu örnekte birinci harfimiz şin harfi e, fethalı, ikinci harfimiz cim harfi sakin, üçüncü harfimiz cim harfi fethalı, dördüncü harfimiz ise ayn harfi, o da fethalı. Burada şecca'a, beddele, nezzele hepsinin aynı kalıpta olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla bunların da yine aynı şekilde lafzen bir ortaklığı mevcut ve bunların da bu şekilde aynel fiillerinin tekrarlanması da bunların alameti olmuş oluyor. İşte biz alameti buna diyoruz. Tekrar şemamıza döndüğümüz zaman da burada zaten her bir grup için, her bir bab için ayrı ayrı bunların özellikleri yazıyor. Peki binası ne demek? Yani bir bab var, bir kelime grubu var. Aynı özellikleri taşıyan bir takım fiiller var ve bu fiillerin binası dediğimiz zaman da neyi kastederiz? Aslında bunların demiştik ya, lafzen ortak oldukları bir nokta var. Yani hepsinin baktığımız zaman da örneğin birinci grupta verdiğimiz örneğin ilk grubunda katele yaktulu, hadara yahduru ve nasara yansuru'yu örnek vermiştik. Bakın bunların lafzen bir benzerliğin olduğunu da söyledik. Bunların yine aynı şekilde manen de bir özellikleri var. Bu özellikler değişmekte. Farklı kelime gruplarının farklı farklı özellikleri mevcut ama bu özellikte alamette olduğu gibi lafzı değil manevi bir özelliği mevcut. Yani misal dediğimiz zaman da zaten Türkçe bir kelime örnek. Yani bu kelimenin cümlede kullanılan bir örneği. Bu şekilde söyleyebiliriz. Peki aşağı doğru otuz beş tane babı burada ayıran farklı bloklar var. Onlar da şu şekilde isimlendirilmiş şemada: sülasi mücerret, sülasi mezit, sülasi mezit rubai, sülasi mezit humasi, sülasi mezit südasi şeklinde aşağı doğru da rubai mücerret ve diğerleri diye devam ediyor. Peki bunlar ne demek? Bunlar ise kelimelerin harfleri bakımından ayrılmasının sonucu.
Bunu da zaten biz şimdi kısaca göreceğiz ama dediğim gibi bunları biz derslerin içerisinde daha detaylı ve daha anlaşılır bir şekilde göreceğiz. Şu anda sadece icmalen işliyoruz. Öncelikle biz kelimeleri iki kısma ayırıyoruz. Sülasi ve rubai olarak. Peki bu ne demek? Sülasi selaseden geliyor arkadaşlar. Yani üçten geliyor. Bu ise üç harfli olan kelimeler, fiiller demek. Nasara gibi nun, sat ve ra gördüğünüz gibi üç harften oluşmakta. Ya da rubai yani dahrace gibi del, ha, ra ve cim harflerinden oluşan dört harfli kelimeler. Bu da yine erba'dan geliyor. Rubai, dörtlü demek. Ama dediğim gibi bunların asıl olanları var. Kök harflerden oluşan asıllar var. Bir de daha sonradan buna ziyade olarak bazı harfler eklenerek bu sülasi olan mesela üç harfli bir fiilimiz var. Buna daha sonradan bir harf ekleniyor ve artık dört harfli oluyor. Ama aslı üç harfli. Daha sonradan kendisine bir harf eklenmiş ve dört harfli olmuş. Ve bunun gibi farklı farklı kalıplarımız mevcut. Burada otuz beş tane babımızın altı tanesini sülasi mücerret oluşturuyor. altı tanesini sülasi mücerret oluşturuyor. Peki sülasi mücerret ne demekti? Aslı üç harfli, daha sonradan kendisine de herhangi bir harf eklenmemiş. Mücerret yalın, soyut demek. Sülasi mezit ise toplamda on iki bab. Burada sülasi mezit ne demek? Sülasi aslı üç harfli, mezit ise aslı üç harfli iken daha sonra kendisine harf eklenmiş demek. Buradan üç tane kelimemiz dört harfli, yani aslı üç harfli olup daha sonra kendisine bir harf ekleniyor. beş tanesi de beş harfli. Aslında üç harfliler daha sonra kendilerine iki harf ekleniyor ve beş harfli oluyorlar. Ve dört tanesi de altı harfli, yani asılları üç harfli, daha sonra kendilerine üç harf daha ekleniyor ve altı harfli oluyorlar. Rubailere geçtiğimiz zamanda ise, yani aslı dört harflilere geçtiğimiz zamanda ise burada yine aynı ayrım karşımızda: rubai mücerret ve rubai mezit. Rubai mezit bir tane kelime grubumuz var burada. Dahrace, o da toplamda şu anda kaç tane etti? on dokuz tane etti. Rubai mücerredimiz zaten bir baptı. Sülasi mezit on iki baptı. Sülasi mücerredde altı baptı. Toplamda altı, on iki, bir daha on dokuz etti. Rubai mezide geçtiğimiz zaman da, yani burada da aslımız dört harfli, daha sonra kendisine harf ekleniyor. Eğer bir harf eklenirse beş harfli oluyor. Eğer iki harf eklenirse bu da iki tane kelime grubu. Yani babımız bu şekilde de beş harfli oluyorlar. Burada da toplamda üç tane var. Yani aslı dört harfli olup daha sonra kendisine bir veya iki harf eklenen üç tane kelime grubumuz var. Bununla birlikte de bizim toplamda yirmi iki tane babımız oluyor. Peki biz başta otuz beş bab demiştik. Diğer on üç babımız nerede? Bu on üç tane bab da aslında hemen rubailerin altında gelecek. Bunları da orada göreceğiz. Ama şu anda bizim ilk başta ayırdığımız sülasi ve rubai ayrımına dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü önce sülasileri daha sonra rubaileri öğrenmemiz gerekiyor. Şimdi ise kitabımıza tam olarak giriş yapmadan sadece mukaddimiz, mukaddimemizi okuyup bitirelim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İ'lem. Bil ki enne ebvâbet tasrifi, tasrifin babları. Burada i'lem, bil kelimesi. Biliyorsunuz arkadaşlar bu alime ya'lemü e, kelimesinden gelmekte ve emri hazır. Yani biliyorsunuz emsile-i muhtelifede öğrenmiştik. Muhatap bir şahsa bir eylemin yapılmasını istemeye emri hazır denir. İ'lem, bil. Peki neyi bilelim? Enne ebvâbet tasrifi. Enne muhakkak ki ebvâbet tasrifi, tasrifin babları. Burada tasrif derken sarf ilmini de kastetmiş olabilir. Çünkü bazen sarf ilmine tasrif ilmi de denir. Lügat manası yani çekim manasında kastetmiş olabilir. E, tasrifte sarrafe yusarrifüden çekmek manasına geliyor. Kelime çekimi. Bu çekimlerin babları, biz bu babı ne diye tercüme ettik? Grup, kelime grupları, farklı kelime grupları. Bunlar kaç tanedir? Hamsetun ve selâsûne baben. otuz beş tane babtır. otuz beş tane farklı kelime gruplarımız mevcut. Bunlardan sittetun minha, bunlardan altı babımız lissülâsiyyil mücerred. Sülasi mücerred içindir. Peki ne demekti sülasi mücerred? Sülasi mücerred aslı üç harfli olup daha sonra kendisine herhangi bir harf eklenmemiş fiilimiz, kelime grubumuz demiştik. Bu sülasi mücerretler altı tanedir. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizde buraya kadardı. Biz bugün neler yaptık? Kısaca Bina kitabından bahsettik ve Bina kitabının içeriğinden ve bu derslerde inceleyeceğimiz şemanın içerisindeki özellikleri görmüş olduk. Velhamdülillahi Rabbil alemin.